Merhabalar sevgili Başak Burçları. Bu videomuzda Eylül ayını konuşacağız. Eylül ayı sizin ayınız. Dolayısıyla doğum gününüzü en içten dileklerimle kutluyorum sevgili Başak Burçları. Bu ay sizler için çok önemli bir ay. Çünkü burcunuzda bir yeni ay gerçekleşecek. Mars zaten burcunuzda, ayın son günlerinde tam karşıt burcunuzda bir dolunay gerçekleşecek. Demek ki sizin kendinizle alakalı tüm gelişmeler bu ay mercek altında olacak. Şimdi bir gelelim bakalım Eylül ayının ilk haftasına, yani 1 ve 6 Eylül tarihleri arasında yeni ay öncesi balzamik faz etkisi altındayız. Yani bu hafta sezgiler yüksek, içe dönük, biraz daha bırakma, kendini arındırma, kendini şifalandırma ve karar verme zamanı. 2 Eylül günü kesinleşen ve bu haftaya tüm etkisini yayan bir açı var. Mars-Neptün karşıtlığı. Mars zaten sizin burcunuzda, Neptün karşıt burcunuzda. Dolayısıyla bu açı çok fazla, çok büyük bir önem taşıyor zaten sizin için. Aman diyorum bütün bir ay boyunca ve tabii ki bu hafta sağlığınıza, bağışıklık sisteminize karşı çok dikkatli ve temkinli olun. Yediğinize, içtiğinize, kazalara karşı dikkatli ve temkinli olun diyorum. Suyla alakalı, toprakla alakalı bir mesleğiniz ya da böyle bir ilgi alanınız, böyle gündemleriniz varsa yine dikkatli olun diyorum. Sulardan gelecek bazı zararları da gösteriyor olabilir bu karşıtlık açı. Yine bu açı sağlık dışında yalancılık, dolandırıcılık, manipülasyon enerjisini de barındırdığı için karşınıza gelenlerin size söylediklerine karşı dikkatli olun. Her söylenene inanmayın. Bir de Mars size çünkü enerji getiriyor, hareket getiriyor. Böyle acelecilik ve dürtüsellik getiriyor. Hemen harekete geçmek istiyorsunuz. Aman diyorum daha temkinli olun. Size yakışan şekilde analiz edin. Detaylı bir şekilde durum değerlendirmesi yapın ve çözüm odaklı olun sevgili Başak Burçları. <coughs> Pardon. Bunun dışında evet bakalım. Şimdi Mars sizin burcunuzda olduğu için bakın 15 Eylül tarihine kadar dürtüsel, aceleci, sakar, hastalıklara açık bir biçimde olabilirsiniz. Dolayısıyla bunlara dikkat edin. Yani böyle nedenini bilmediğiniz bir şekilde öfkeli hissedebilirsiniz. Çünkü Mars burcunuzda böyle bir durum veriyor. Bu peki neye yansır? İlişkilerinize yansır. İlişkilerde bir takım sıkıntılar, bir takım problemler açığa çıkabilir. Bu hafta yine dönecek olursak haftaya bazı gizli saklı konular ortaya çıkarak kriz yaratabilir ve yara verebilir size iletişim konusunda. Yani duymak istemediğiniz şeyleri duyabilirsiniz, görmek istemediğiniz konuları görebilirsiniz. Bunlar biraz sizi sıkıntıya sokabilir. Ya da bu konu, bu kriz birazcık daha maddi konularla alakalı bir kriz olabilir. Maddi konularda çıkan sorunları çözmek durumunda kalabilirsiniz. Bir borç ödemek ya da bir borcun açığa çıkması gibi konular gündeme gelebilir.
Eylül ayının ikinci haftasına geldiğimiz zaman, yani 6 ve 12 Eylül tarihleri arasında 7 Eylül'de burcunuzda bir yeni ay gerçekleşecek. Marsiyen bir yeni ay. Evet, Mars ile alakalı uyarımı yapmıştım. Bu yeni ay da buna biraz vurgu yapıyor. Aman diyorum, gereksiz ego, kibir, büyüklenmeden kaçının. Çünkü bu Mars'ın Jüpiter'e yaptığı açıyla biraz böyle hissettirebilir. Aceleci olmayın dediğim gibi, sakar olmayın, dürtüsel olmayın, öfkeli olmayın. Çünkü öfkeyle yaptığınız başlangıçlar daha sonrasında biraz canınızı sıkabilir. Yanlış bir karar verdiğinizi algılattırabilir. Böyle bir yeni ay. 7 Eylül evet Başak yeni ayı ama biraz daha o aldığınız kararları uygulamaya geçirirken birkaç gün sonrasını düşünebilirsiniz. Daha faydalı olur sizler için. Sağlık konuları da gündemde bakın. Sağlık konularıyla ilgili acil şeyler, acil kararlar alabilirsiniz, almak isteyebilirsiniz. Haftaya dönecek olursak maddi konularda gelirlerinizin artması, işsizseniz iş bulmak, beklediğiniz para varsa gelmesi gibi olumlu etkiler var. Hukuki konularınız varsa eğer çözüm ve güzel haberler alabilirsiniz. 10 Eylül'de Venüs Akrep Burcu'na, yani 3. evinize geçiyor. Yani bu 10 Eylül itibariyle evlilik, imza, yolculuk, iletişim konuları, eğitim gibi konular gündemde olacak. İlişkilerde tabii ki Venüs Akrep zararda çalışır arkadaşlar. Gölge tarafıyla açığa çıkarsa eğer ilişkilerde çıkacak kaoslar, krizler, güç mücadeleleri, kıskançlık, kin, manipülasyon ve alttan alta bir şeyleri gizliden gizliye yürütme gibi durumlar açığa çıkabilir. Dolayısıyla bunlara karşı dikkatli ve temkinli oluyoruz. Yakın çevreyle alakalı bazı krizleri çözmek durumunda kalabilirsiniz. Bir şekilde sosyalleşmeniz ve iletişiminiz artıyor. Her ne kadar Venüs Akrep zararda olsa da size olumlu bir açı kuracağı için size olumlu şeyler de getirebilirim. Para konusunda, iletişim konusunda, eğitim konusunda, yolculuk konusunda getirebilir arkadaşlar. Şimdi gelelim Eylül ayının 3. haftasına, yani 13 ve 19 Eylül tarihleri arasına. 15 Eylül çarşamba itibariyle Mars Terazi burcuna, yani ikinci evinize geçiyor. Şimdi bugün itibariyle Mars biliyorsunuz 2 ay kalıyor bir burçta. Tabii bunlarla ilgili ayrı videolarım olacak. Para harcamalarınız artabilir ya da bir diğer madalyonun diğer tarafı para kazanmak için, yani çalıştığınız işte çok fazla efor sarf ettirebilir bu Mars size. Çok fazla mücadeleye giriyorsunuz. İkili ilişkiler konusunda mücadeleye giriyorsunuz, para konusunda mücadeleye giriyorsunuz, işiniz, gücünüz, kariyeriniz konusunda mücadeleye giriyorsunuz ve sanki parayı tutamıyor gibisiniz elinizde. Çünkü para geldiği gibi gidiyor, harcamalarınız artıyor. Bakın böyle bir kombinasyon.
Şimdi Mars da Terazi burcunda bakın zararda çalışır, iyi çalışmaz. Bakın Venüs zararda, Mars zararda. Bu ay dediğim gibi biraz böyle hem kolektif anlamda hem de bireysel anlamda çok böyle pasif agresif, sıkıntılı, kaos içeren bir aydayız maalesef. Zaten Ekim ayında konuşacağız sonrasında. Bu ay hepimiz bireysel olarak sağlığımıza, yatırımlarımıza, işimize, gücümüze ve ekonomimize dikkat etmeliyiz. Onu da söyleyeyim. Haftaya dönecek olursak ikili ilişkilere dikkat. Dedim ya, ilişkilerde pasif agresif bir tavır var. Venüs Akrep'te alttan alta. Mars terazide içine atıyor, içine atıyor, sonrasında patlıyor. Bakın böyle bir hafta. Dolayısıyla bu ikili iletişim ve ilişkileri de etkiliyor. Hepimizi etkiliyor. Tüm burçları etkiliyor bakın. Ve girişim, irade, çalışma ve başarı için de aslında bir bakıma gayet de güzel bir hafta. Yani başarılı olmak için çalışkanlık, iradeli bir şekilde, sebatlı bir şekilde çalışmak için güzel bir hafta. Yine özellikle 16 Eylül günü sağlığa dikkat edilmesi gereken bir gün ve iş arkadaşlarınızla iletişim sıkıntısı, uyuşmazlık ve tartışmaların da olabileceği bir gün. Dolayısıyla o tarihte aman dikkat diyorum. Gelelim Eylül ayının son günlerine, yani 20 ve 30 Eylül tarihleri arasına. 21 Eylül Dolunay'ın etkisi altındayız. Bu dolunay zaten sizin kendi burcunuzda, karşı burcunuzda oluyor. Yani ilişkiler gündemde, ortaklıklar gündemde, karşınıza gelenlerle kurduğunuz iletişim gündemde, evlilik, ortaklık, ikili ilişkiler çok fazla gündemde olacak ve burada ortaklaşa bir karar almak isteyeceksiniz. Peki, şimdi iş, kariyer, terfi, iş değişimi, düzen değişimi gibi konular yine gündeminizde olabilir. Haftaya dönecek olursak 23 Eylül'de Güneş Terazi burcuna ikinci evinize geçiyor. 24 Eylül'de Merkür gerilemek üzere durağa geçiyor. Yine Terazi burcunda ikinci evinizde. Yani ikinci ev konuları çok fazla gündemde. Demek ki diyebiliriz ki Başak Burcu rutin hayat, iş hayatı bunları gösterdiği için ilişkiler aksı. Yani burada bir yeni ay ve burada bir dolunay oluyor ve sonrasında gezegenler yavaş yavaş ikinci eve geçiyor ya. Demek ki para, gündemde para var, gündemde iş hayatı var, gündemde kariyer var. Ya da bazılarınız için gündemde evlilik var, ayrılık var, boşanma var, nişan var, söz var. Bunu ancak siz kendi gündemlerinize göre bilebilirsiniz. Şimdi Güneş Terazi burcunda ikinci evimize geçiyor ve ikinci ev konularını, ilişkiyle alakalı konuları, maddi konuları ya da 8. evde bir de Şiron var ve 8. evde sizin Koç burcunda eğer gezegenleriniz varsa para, borç, kredi, alacak, verecek konularını aktive ediyor. Güneş oraya bir aydınlatma getiriyor. Merkür'ün de biliyorsunuz S pozisyonda olması arkadaşlar yeni bir iş, yeni bir anlaşma için uygun zaman değil diyor. Hatta parayla alakalı konularda, evlilik, ilişki ve ortaklıkla alakalı konularda bazı sorunlar, aksilikler çıkabilir diyor Merkür'ün S olması.
Burada birazcık daha para ve ilişkilerle alakalı konularda dikkatli ve temkinli olmalısınız. Muhakkak ki karşınıza bir takım sorunlar çıkacaktır. Bu sorunlara daha çözüm odaklı yaklaşmanız gerekiyor sevgili Başak Burçları. Aslında burada Merkür S olduğu zaman sonrasında retroya geçecek. İçe dönük bir enerji halinde oluruz. Daha biraz değerlendirme yapmak, kendimize dönmek. İkinci ev aynı zamanda kendimize verdiğimiz değer, öz değer, öz sevgi konularını içerdiği için sanki biraz daha kendinize verdiğiniz değeri sorgulayacağınız, ilişkilerinizi gözden geçireceğiniz, hani ben mutlu muyum, ben bunları hak ediyor muyum ya da hak etmiyor muyum, neden bunları yaşıyorum, neden yaşamıyorum gibi durum değerlendirmesi yapacağınız bir zaman dilimine doğru giriyorsunuz. Zaten Merkür de halihazırda sizden bunu istiyor arkadaşlar. Şimdi üçüncü evde bakın imza atmak evi olduğu için burada kesinlikle ben bir Eylül ayının sonlarında özellikle eskiden gelen işte iş başvurusu yaptım, haber geldi. Bakın böyle bir şey de olabilir. Başvuru yaptım, şimdi haber geldi. Merkür S'e geçti. Ya da ne bileyim işte geçmişte bir projem vardı. Şimdi bu proje önüme geldi. Demek ki ben bunu değerlendirmeliyim, yeniden başlatmalıyım gibi. Geçmişte bir insan vardı, unutmuştum fakat bu insanla karşılaştık ya da işte beni aradı ve bana bir takım şeyler söyledi ve benim aklıma yattı, bunu değerlendiriyorum gibi. Bakın böyle şeyler de olabilir. Yine burada geçmiş aşklar, geçmiş ilişkiler gelebilir. Tabii ki ne yapıyoruz? Geçmiş aşk ve ilişkiler eğer doğru ilişki ise arkadaşlar Merkür Retrosu'nun bitmesini bekliyoruz. Adını koymuyorsunuz. Eğer halen daha Merkür Retrosu'nda gitmediyse bu kişi o zaman tekrar değerlendirebilirsiniz. Retro'da başlayan retroda biter. Lütfen bunu unutmayın. Hele ki sizin bir de ikinci evinizde yani olumlu bir açı kurmadığı için bu Merkür terazi. Tabii ki haritanızın diğer kombinasyonları çok fazla önem arz ediyor. Evet, Başak Burcu'nda güneşiniz ya da yükseleniniz ya da ayınız var. Ama diğer gezegenleriniz hangi burçlarda bilmiyorum. Sadece genel itibariyle konuşuyorum. Dolayısıyla eğer gerçek aşksa bu gelen, eskiden gelen kişi ya da sizin aklınıza gelen kişi Merkür Retrosu'nun bitmesini bekleyebilir. Bunun sağlamasını yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, Eylül ayı inşallah hepimize sağlık, huzur, mutluluk ve bereket getirsin diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Sevgiler diliyorum.